Meşayi kiramla olan alışverişimiz gönülde nedir? Onların Rabbi Zülcelal'imize olan tazimini, onlara olan, ona olan bağlılığını hayatımıza yansıtabilmek, aynileşmek bu noktada. Habibullah ile onun artık gönül aleminde alışveriş nasıl tarif edeceğiz? Nasıl söyleyebiliriz ki? Efendimizin murakabe halinde Efendimizle yaptıkları alışveriş. Mesela bir Tahal Hariri Hazretleri ile öyle alışverişi var ki, hiçbir mürşidi kamile intisap etmeden bizzat direkt kendisi müdahale buyuruyor. Bu tabi istisnai hallerdir. Mesela İbrahim Metbuli diye bir zat var. Resulullah ile gönülden bir alışverişi, ey İbrahim, diğer mürşidi kamillerle münasebetin daha ziyade benimle olacak. Onları seveceksin ama senin mürşidin benim. İstisnai bir hal bu. Senin mürşidin benim diye buyuruyor. Direkt Resulullah'tan kalben alışveriş yapıyor. İlim olarak alışveriş yapan var mı? Hiç şüphesiz. Rahle-i Muhammediye'de sallallahu teala aleyhi ve sellem bir Bursa'da Ali Dede isminde Emir Sultan'ın hulefalarından Kaddesallahu sırra Resulullah'ın huzurunda sallallahu teala aleyhi ve sellem bir defa elif demesi onu bütün ilimlere mazhar kılıyor. Sadece bir elif demesi. Zahiri ve batini bütün ilimleri elde etmiş oluyor. Bu ilmi noktada, irfan noktasında tarif edemeyiz. Mesela Ebu Hüreyre radıyallahu anh diyor ki, Ya Resulallah, hafızamda biraz zafiyet görüyorum. Dua buyurun deyince eteğini yay diye buyuruyor. Yayıyor. Mübarek elleriyle bir şeyler atar gibi yapıyor ve topla buyuruyor. Ondan sonra bende unutmak vaki olmadı diyor. 5000'in üzerinde hadis-i şerifi ezberliyor.
Sadece Ebu Hüreyre Hazretleri için değil o, nice aşık ve sadıklarının gönül eteklerini aç buyuruyor. Açınca arş-ı azama ve daha ötesine kalplerini açtıkları zaman öyle bir alışveriş yapılıyor ki tarif edemezsiniz. Onların ilimlerinin bir sonu da yok. Öyle sözler söylerler, hayran kalırsınız. Dersiniz ki ben tefsir okudum, hadis okudum, fıkıh okudum, kelam okudum, okudum da okudum. Fakat bu ilim nereden geliyor? Nedir bu ya Rab dersiniz. Nedir bu? Onlar size bir suyu anlatsınlar da görün. Suyun 10 letaifini o kadar güzel anlatırlar ki. Estağfirullah, el ma'u kulle şeyin hay. Su her şeyin hayatıdır derken gözün suyunu da anlatırlar. Sinek başı kadar gözden akan su, damla diyelim, cehennem ateşini söndürür. Beynin suyunu anlatırlar. Azameti ilahiyeyi idrak edebilme, kudreti ilahiyeyi görebilme ve onu ispat edebilme, insanların gönüllerine nakşetme, hayatlarında onu yaşatmanın öyle bir beyinde suları var ki anlatılamaz. Beyinden akan o sularla semavat ve arzdaki Rabbimizin yine aynen ifade ediyorum, yüce kudretini beyan ederken bir gör. Semavat ve arzdaki Rabbimizin yine aynen ifade ediyorum, yüce kudretini beyan ederken bir gör. Biz tamamen konuyu değiştirdik. Zaten Berat gecesi ilahi rahmet gecesidir. Rahmet, yağmur yağar da biz buna rahmet deriz. Bu rahmetten istifade edebilmek demek ki alışveriş, ilimde alışveriş. Seyyid Burhanettin Hazretlerine sorulur. Bizim can gibi bir kardeşimiz, Medine-i Münevvere'de oturan can gibi bir kardeşimiz ve yoldaşımız, ilim ehli de bir insan. Ezher'den mezun olmuş. Efendimizin Cennetül Baki'de otururken, Cennetül Baki diyorum, cennet bahçesinde otururken isimleriyle hitap ettiği, İsminiz diyor, genel ifade edeyim, Abdullah. Ve sualinde biz ilmi hocalardan mı aldığımızı zannediyorsunuz? Biz gönül aleminde, ruhlar aleminde öyle bir pazarlıkta, öyle bir pazardaydık ki Resulullah'tan aldık sallallahu aleyhi ve sellem. Dört mezhep imamımızın alışı neredendir? Bir İmam-ı Gazali'nin alışverişi neredendir? Bir Hadim-i merhumun alışverişi neredendir? Üstazımızı desem yeter, üstazımızı desem yeter. Kendileri hafız olmadıklarını söylerler. Bir gün bile mektebim yok derler. Bir hutbeyi de hazırlanmıştı. Onun bir başlangıcı ayet-i celile yazılacaktı. Sorulduğunda mübarek gözlerini yumdu. Bir müddet sonra Efendimizle buluştum sallallahu teala aleyhi ve sellem. O pazarda şu ayeti celile haber verildi. Esamle Vaharal fesadu fil berri vel bahri bima kesebet eydin nas ila ahiril ayet. Sadakallahu azim. Karada ve denizde meydana gelen sıkıntı sizin elinizle yapmış olduğunuz hatalardandır. Bir Osman Gazi'nin Anadolu'nun fethinde ve bu ülkenin kuruluşunda yapmış olduğu alışveriş kimdi? Kimle alışveriş yapmıştı? Şeyh Edebali vasıtasıyla kimle görüşüyorlar ve kimle alışveriş yapıyorlardı? Ülkenin fethinde, ülkede fatih oluşta ve Muhammed Fatih Sultan Han Hazretleri kiminle alışveriş yapıyordu? Letüftehannel Kustantiniyye fele ni'mel emiru emiruha ve le ni'mel ceyşu zâlikel ceyş. Sadaka Resulullah. İstanbul mutlaka fetholunacaktır. Onu fetheden komutan ne güzel komutan, onun askeri de ne güzel askerdir derken bu alışveriş Resulullah'la oluyordu. Sallallahu teala aleyhi ve sellem. Biter mi onunla yapılan alışveriş? O pazardaki alışveriş. Biz de Beraat gecesinde diyoruz ki bu alışverişi bu pazarda yapalım.
Artık güneşin açtığı zamandan itibaren ilahi rahmetin her tarafı kuşatmış olduğu anda biz de gönlümüzdeki manevi güce göre o pazarda alışveriş yaparız.